Selam gençler, yalap şalap bir kutu açılışıyla beraberiz. Normalde kutusun, yani açılış videosu çekmeyecektim. Çok geç kaldık artık. Ürün artık eskidi. Watch Ultra almıştım kendime. Almanya'ya gittiğimde dokuz yüz euro para verip almıştım. Ödeyebilirsem kullanırım demiştim. Ödeyemezsem satarım demiştim. Ne alıcı bulabildim ne <laughs> ödemesini doğru düzgün yapabildim ama dedim ki aç şunu kullan artık. Bir de benim kafamda bazı soru işaretleri vardı. Bu videoyu da zaten onun için çekiyorum. Ya aklınızda soru işareti varsa sorun. Bir sonraki videoda e, Watch yediden Ultra'ya geçtiğim videosu çekeceğim. Aradaki farklar vesaire. Cevapları. Mesela bir soru şu. Bu cellular bir model, yani eSIM'le kullanabiliyoruz. yüz yirmi gün süresi var. Yurt dışından alınmış ama birçok insan ben saatimi bir sorun yaşamadan kullanıyorum diyor. Bunun da nedeni I M E I taramasına arada sırada giriyor olmaları. Ee, bakalım ben de o şekilde kullanmaya çalışacağım. Yani aylık ödemesini yapacağım ve kullanmaya çalışacağım arkadaşlar. Titanyum zaten saatimiz kırk dokuz milimetre. Kutusu da iğrenç. Ya iğrenç ötesi. Şöyle detaylı bir bakın. Gerçekten saman kağıdı çok iğrenç duruyor. İşte Apple şey diyor, biliyorsunuz artık çevreci oldular. Ama mesela mini aldım ben. HomePod mini. O jelatini hala duruyor HomePod mini'nin. Niye öyle? Bilen varsa yazsın. Biraz eski bir model olabilir HomePod mini ama jelatini kaldırmışlardı o dönemde. Neyse, bunun kutusu da artık biliyorsunuz çoğunuz. Şöyle bir sizi macera ve doğa sever bir e, tablo karşılıyor. Çok bir premium hissiyatı yok arkadaşlar ama şu kağıt iyiymiş bak ha. Şimdi ilk sayfayı açtığınızda şöyle Alpine, Ocean ve Trail modelleri var, kordonlar. Ben hangisini aldım? Trail aldım. Niye? Çünkü bunlar bende var hem hem de mesela Alpine çok güzel görünüyor ama şey arkadaşlar, böyle nasıl desem, takıp çıkarması inanılmaz zor. Günlük kullanım için uygun değil. Zaten biraz da o yüzden öyle. Hani kolay kolay çıkıp düşmesin diye öyle yapmışlar. Ee, böyle bir durumu var işte, nasıl açılır, nasıl edilir falan filan. Burada böyle bir durum var. Güzel ama kalitesiz hissettiriyor. Yani güzel bir şey açtığın hissi yok. Sonra neyse çıkarınca da böyle iki tane kutu sizi karşılıyor ve esas kutu açılışı da burada başlıyor arkadaşlar. Biraz önceki esas kutu açılışı değildi. Şöyle yırtıyorsunuz. İnsanlar şey bunu alırken işte diyor ki cellular olayı çalışıyor mu Türkiye'de diyor. Ben de diyor ya çalışmıyor demek zorunda kalıyorum. Aslında çalışıyor. Yurt dışından aldıklarınız da çalışıyor. Dediğim gibi bir süre sonra I M E I kaydı yaptırmanız gerekebilir. Ama birçok insan da yok gerekmiyor, çalışıyor diyor. Çünkü işte I M E I kaydına seni böyle turist gibi algılıyor sistem. Devletin sistemi. Giriş çıkış yapan bir birey gibi algılıyor sizi ve sistem, sistemden düşüyorsunuz sürekli ve kullanabiliyorsunuz şeklinde. Şimdi birincisi şöyle bir kutuyla beraber şarj aletini koymuşlar. Şarj aleti hızlı ama neye göre, kime göre hızlı? Bu Apple'ın hızlı şarj olayı şu anki teknolojide satılan ürünlerin aslında en yavaşı. Bunu bilin. Bu arada gerçekten doğa falan okey, okeyim ama yani iyi değil ya. İyi değil yani. Hissi çok böyle basit. Hani o basitliğin içinde zenginliği hissedersiniz mesajı vermişler sanki ama ben hissedemedim arkadaşlar. Daha iyi bir kutu tasarımı olmalıydı. E, şarj aleti de böyle. Kumaş kablolu bir şarj cihazı ve Apple Watch Ultra. Ben kendimi görüyorum. Bakalım siz de kendinizi görebilecek misiniz?
Açıyorum arkadaşlar. Benim Apple Watch yedimin şu kutusu böyle şeydi, süet gibiydi. Çok güzeldi. Bu mesela çok dandik. Bayağı Apple işte şey yapmış ya. Paradan kaçacağız diye. Doğa, moa ayağına. İyi, çiziğimiz miziğimiz yok. Çok güzel. Detayları çok iyi. Böyle bir. Şimdi de kordonlu takalım. Açalım bakalım. Kordonumuz da bu arkadaşlar. Bunun bende çakması da var. Onunla da şimdi kıyaslayacağım. Orijinal çakma. Kıyasını da yapmış oluruz. Bu şekilde açılıyor kendisi. Sonra şu şekilde çıkıyor kendisi. Buradan alıyorsunuz. Şöyle kanırta kanırta çekiyorsunuz. Bunu da güzelce kapatıyorsunuz. Yarın bir gün satarsanız alıcılar böyle şeylere <laughs> dikkat ederler. Kordon nasıl duruyor derseniz güzel, yumuş yumuş, güzel bir hissi var. Şu koyu renkli olan çakması arkadaşlar. Açık renkli olan da orijinal. Yani tabii ki bir kalite farkı var ee, ama böyle şey de değil yani. Hani ne derler? Güzel ya, ikisi de kumaş işte, bildiğimiz şeyler. Ama tabii ki orijinal daha iyi duruyor. En azından işte şurası mesela bunun titanyum. Bunun değil, öyle görünüyor sadece. Şimdi bir de saate takıp bakalım nasıl görünüyormuş görelim arkadaşlar. Şöyle takınca güzel. Yakıştı bence abi. Güzel oldu. Ne diyorsun? Güzel. Evet arkadaşlar, sorular varsa yazın. Yurt dışından Apple Watch özellikle cellular model alınca Türkiye'de ne gibi durumlar oluyor meraklarınız varsa yazın. Ben bir ay sonra e, tüm deneyimimi aktaracağım. Hem geçiş sürecini aktaracağım hem de işte bu cellular durumunu aktaracağım. Bu şekilde şimdi ben kuruluma geçeyim. Saatimi kullanmaya başlayayım arkadaşlar. Bu arada kuzenime de aldırdım ben bundan ve o satıyor şu anda hala. Fiyatı Almanya'da bin euro, vergi iadesi alınca dokuz yüz euro. Kuzenim de dokuz yüz yirmi euroya satıyor. Alan olursa Instagram'dan duyurmuştum geçen. İki tane var elinde. Bana Instagram D M'den yazarsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.